Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Bu hafta sizlerle 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 4. ünitesinden konular işleyeceğiz. Ağırlıklı olarak ilk konu başlığımız üzerinde duracağız. Önümüzdeki haftalarda da diğer konularımızı sırayla devam ettireceğiz inşallah. Ünitemizin adı Allah'ın Kulu ve Elçisi Hz. Muhammed Aleyhisselam. Konularımız Allah'ın Kulu Hz. Muhammed Aleyhisselam, ardından Allah'ın Elçisi Hz. Muhammed Aleyhisselam olarak devam edecek. İlk konu başlığımız Allah Celle Celaluhu'nun kulu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu konumuz içerisinde kısaca nelere değineceğimizi ifade edelim. İlk etapta Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden yola çıkarak Efendimizin insani yönünü öğreneceğiz. Ardından onu insanlardan ayıran bazı özelliklerine değineceğiz. Son olarak da bir kul olarak Peygamberimizin hayatından örnekler vereceğiz. Şimdi konumuza bir soruyla başlamak istiyorum. Sizce bir insan hayatı boyunca toplumda hangi rolleri üstlenebilir? Konumuzu işlerken bir yandan da bu soruyu düşünmenizi istiyorum. Diğer slaytımıza geçelim. Evet. İnsanın ilk sorumluluğu kul olduğunu bilmek ve buna göre yaşamaktır. Şu hayatta insanın ilk sorumluluğu Rabbine karşı kulluk vazifesini bilmek ve buna göre yaşamını sürdürmesidir. Zariyat suresi 56. ayeti kerimede Allahü Teala insanları ancak kendisine kulluk etmeleri için yarattığını ifade etmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kul olmasının gereği olarak öncelikle kulluk vazifesini yerine getirmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerek peygamberlik öncesinde gerekse peygamberlik döneminde insanüstü özelliklere sahip olmamıştır. Nedir bu insanüstü özellikler? Örnek verecek olursak acıkmamak, uyku ihtiyacının olmaması, yorulmamak, gelecekten haber vermek gibi bu tür insanüstü özelliklere Peygamber Efendimiz sahip olmamıştır. Peygamberimiz her insan gibi bir anne babadan dünyaya gelmiş, çocuk olmuş, genç olmuş, çalışma hayatına atılmış, zamanı gelince evlenmiş, çocukları olmuş, yeri gelmiş sevinmiş, yeri gelince üzülmüştür. Her insan gibi bedeni ihtiyaçları olmuş, acıkınca yemek yemiş, yorulunca dinlenmiştir. Hayatın içinde insanın başına gelebilecek her türlü sıkıntılara da maruz kalmıştır. Gerek peygamberliği öncesinde gerekse peygamberliği döneminde Peygamber Efendimizin türlü türlü sıkıntılara maruz kaldığını söyleyebiliriz. Peygamberliği öncesinde yaşamış olduğu sıkıntılardan birine örnek verecek olursak ailesini küçük yaşta kaybetmiş olması Efendimizin. Peygamberlik döneminde ise bir uyarıcı olarak halkını doğruya çağırırken insanların kendisine olumsuz tepkiler vermesi, baskılar ve eziyetler yapması Peygamber Efendimiz'e örnek olarak verilebilir.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizler gibi bir kul olmasının yanında onu insanlardan ayıran bir takım özellikleri de vardır. O yaşadığı dönemdeki kötü alışkanlıkların hiçbirine bulaşmamıştır. Cahiliye dönemi, yani her türlü kötü söz ve davranışların yaygın olduğu o dönemde Peygamber Efendimiz kötü alışkanlıkların hiçbirine bulaşmamıştır. Putlara tapmamış ve Allah'a şirk koşmamıştır. Bunun yanı sıra onu insanlardan ayıran en önemli özelliği Allah'tan vahiy almasıdır. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de de şöyle ifade edilmekte. Fussilet Suresi 6. ayeti kerimede de ki ben de ancak sizin gibi bir insanım fakat bana ilahınızın yalnızca bir tek ilah olduğu vahyediliyor. Artık ona yönelin ve ondan bağışlanma dileyin. Onu insanlardan ayıran, Efendimiz'i insanlardan ayıran en önemli özelliği Allah'tan vahiy almış olması. Mekkeliler kendileri gibi insani özelliklere sahip olan Hz. Muhammed'in peygamber seçilmesine şaşırmışlardı. Çünkü onlar peygamberlerin olağanüstü güçlere sahip olması gerektiğine inanıyorlardı. Onlara göre peygamber ya gelecekten haber veren biri ya da kusursuz bir melek özelliği taşımalıydı. Bu yüzden Efendimizin peygamberliğini kabul etmeye yanaşmadılar. Bahane olarak da onun kendileri gibi bir insan olmasını öne sürdüler. Kur'an-ı Kerim'de onların bu bahaneleri şöyle haber verilmektedir. Furkan Suresi 7. ayeti kerimede. Bu ne biçim bir peygamber? Bizler gibi yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor, ona kendisiyle beraber uyarıcı olarak bir melek indirilmeli değil miydi? Dediler. Yani Peygamber Efendimizin de onlar gibi özelliklere sahip olmuş olmasını bahane olarak öne sürüyorlar müşrikler. Müşriklerin bu bahanelerinin geçersizliği ise Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. De ki eğer yeryüzünde insanlar yerine yerleşip dolaşan melekler olsaydı elbette onlara gökten bir melek peygamber indirirdik. İsra suresi 95. ayet-i kerimede Allahü Teala eğer yeryüzünde melekler olmuş olsaydı Allahü Teala meleklerin özelliklerine sahip bir uyarıcı onlara gönderirdi. Ama insanlar olduğu için insanların özelliklerine sahip bir uyarıcı göndermiştir. Ve bu da aslında bizim için büyük bir avantajdır. Yani Peygamber Efendimiz'i anlayabilmek ve İslam'ı doğru bir şekilde yaşamak, anlayabilmek adına bizim için oldukça önemlidir bu durum. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in insanlara sunduğu ideal bir insandır. Bu sebeple Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı iyi ve doğru tanımak çok önemlidir. Onu doğru tanımadan ve anlamadan İslam dinini tam olarak anlayabilmek mümkün olmaz. Efendimiz'i doğru tanıyabilmemiz için de İslam dininin ilk temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmemiz gerekmektedir.
Kur'an-ı Kerim'de ortaya konulduğuna göre Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın iki önemli konumu ve temel özelliği vardır. Bunlardan biri onun Allah'ın kulu olması, diğeri de elçisi olmasıdır. Yine dinimizin temeli olan kelime-i şehadette şöyle diyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Yani Efendimizin Allah'ın kulu ve elçisi olmuş olduğunu burada da ifade ediyoruz. Şimdi de bir kul olarak Efendimizin hayatından örnekler, birkaç tane örnek vereceğiz. İlk olarak Efendimiz, Peygamber Efendimiz en küçük oğlu İbrahim vefat edince üzülmüş ve ağlamıştı. Bazı sahabeler ondan böyle bir şey beklemedikleri için şaşırıyorlar ve şaşkınlıklarını dile getiriyorlar. Ey Allah'ın Resulü, siz de mi ağlıyorsunuz deyince Efendimiz kalp hüzünlenir, gözler ağlar fakat biz Allah'ın dilediğinin, onun razı olduğunun dışında bir şey söyleyemeyiz. Vallahi ey İbrahim, senin aramızdan ayrılışın nedeniyle üzüntülüyüz diyor. Yani evladını kaybederken de Peygamber Efendimizin bir beşer olarak duygulu anlar yaşamış olması burada beşeri, insani özelliklere sahip olduğuna bir örnek. Diğer örneğimizde bir gün yine Peygamber Efendimizin yanına bir adam geliyor. Tabii eli ayağı titriyor Peygamber Efendimizin huzuruna çıktığında heyecanlanıyor, konuşamıyor. Peygamber Efendimiz hemen onu sakinleştiriyor. Ben kral değilim, Kureyş kabilesinden kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diyerekten kendisinin de o adam gibi bir beşer olduğunu ifade ediyor Peygamberimiz. Son örneğimizde de ashab bir gün Peygamberimizle namaz kıldıktan sonra onun bir yerde hata yaptığını ya da namazda bir değişiklik olduğunu düşünüyor. Ve namaz bittikten sonra hemen Resulullah'a bu farklılığın sebebini soruyorlar. Peygamberimiz de şöyle buyuruyor. Gerçekten namaz hakkında yeni bir şey olsaydı ben onu size haber verirdim. Lakin ben de ancak ve ancak bir insanım, sizin gibi unuturum. Unuttuğumda bana hemen hatırlatın. Bakın, unutmanın da beşeri özellikler arasında olduğunu görüyoruz ve Peygamber Efendimizin de zaman zaman unutabileceğini bir beşer olarak bu örnekte de görmüş oluyoruz. İkinci konumuz Allah'ın elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi biz insanlardan ayıran peygamberlikle ilgili bazı temel özellikleri şunlardır. Allah'ın emirlerini insanlara eksiksiz bir şekilde iletmesi, Allah'tan başka bir şeye kulluk etmemeye çağırması, İyilik ve güzellikte yarışmaları için öncülük etmesi, güzel ahlaklı ve son peygamber olması, insanları yardımlaşma ve paylaşmaya davet etmesi, zararlı alışkanlıklardan insanları uzak tutmaya çalışması, yine insanlık için bir rahmet ve uyarıcı olması, tüm bunları yaparken de hiçbir şekilde ücret ve karşılık beklememiş, ücretinin Allah katından verileceğini ifade etmiştir Peygamber Efendimiz. Evet, konumuz burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.